Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Din kültürü ve ahlak bilgisi sınıf öğretmenliğinde alan eğitiminin dördüncü dersini işleyeceğiz inşallah. Hemen kağıt kaleminiz hazırsa, çayınız kahveniz de hazırsa hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Çocuk gelişimine etki eden faktörler. Çocuğun bedensel, psikolojik ve sosyal gelişiminde her zaman yakından uzağa doğru çevrenin etkisi büyük olur. Çocuğun ahlaki ve dini gelişiminde şüphesiz ailenin ve yakın çevresinin rolü büyüktür. Öyle değil mi hocam? Aile ve çevre çok önemli. Çocuğun bedensel gelişiminde, ruhsal, fiziksel gelişiminde aynı şekilde. Bu dönemde çocuğa sunulan din hakkındaki her şey nedir? Bunun sunuluş şekli de önemli tabii ki. Onun ileriki yaşamında dine olan yaklaşımını belirleyici rol oynayacaktır. Bu yüzden çok et, dikkat etmemiz gerekir. Çocuk gelişiminde aile ve çevre faktörü çok önemlidir. Bunu unutmayacağız. İlke nedir? İlke, sözlükte başka şeylerin kendisinden türediği ilk madde, öge, unsur, temel düşünce, temel inanç, temel bilgi, her türlü tartışmanın dışında sayılan öncül, mebde, prensip, doğru davranış kuralı olarak tarif edilir. Felsefi bir terim olarak ise ilke, zamansal, mantıksal, epistemolojik ya da ontolojik düzende ilk olana verilen addır. Yani kısacası hocam ilke nedir? Hocalarımız bize öyle derlerdi. Her halinde, her şartta ilken daima ahlak olsun. Öyle değil mi? Ahlaklı bir insan her yerde baş tacı edilir ama ahlakın yoksa hiçbir yerde kabul de görmezsin. Her hal ve şartta ilkemiz ne olacak? Ahlak olacak. Burada ilkeden kasıt nedir biliyor musun hocam? İlkesi olmayan çıkar amaçlı kişilerden öncelikle Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Yani kaba tabirle dönek olmayan bir ilkesi, bir duruşu olmalı insanın, temel düşüncesi olmalıdır. Bunu kastediyoruz. Din eğitiminde kullanılan öğretim ilkeleri var. Evet, buradaki ilkenin artık ne olduğunu anladık değil mi? Yani temel düşünce, doğru davranış kurallarını kastediyorum. Evet, bunlar bireysellik, bütünlük, açıklık ve amaca dönüklük. Şimdi bu gel bu ilkeleri beraber öğrenmeye çalışalım. Bireysellik ilkesi, insan kişiliği doğuştan getirdiği özelliklerin çevre ile girilen etkileşim sonucu geliştirilir ve yenilerinin eklenmesiyle farklılaşır. Bu farklılaşma kişinin bedensel, zihinsel, duygusal, toplumsal, ahlaki ve dini özelliklerinde de görülür. Yani ne demek istedik? Şunu diyorum hocam. Yani herkesin boyu, ağırlığı, hani saç rengi, göz rengi, zekası, toplumsal özellikleri elbette ki farklıdır değil mi? Biri diğeriyle aynı değildir.
Yaratılış itibariyle de zeka düzeylerimiz yine aynı değildir. Duygu durumlarımız, yeteneklerimiz devamlı nedir? Farklıdır. Farklı olabilir. Farklı olması zaten fıtri bir yapıdır. Yumurta ikizleri bile nedir? Duygusal olarak birbirleriyle farklıdırlar diyebiliriz. Hani toplum yapısında bedeviyle, hani çölde göçebe yaşayanla ya da hadari şehirde yaşayanların, yerleşik yaşayanların duygu durumları aynı olur mu? Elbette ki aynı olmaz. Bu nedir? Coğra- coğrafi bir faktördür. Şimdi ondan bahsedeceğim. Çevresel etkenlerle oluşan bireysel farklılıklar. Evet, çevre bireysel farklılıklara neden oluyor mu? Elbette ki oluyor. Dini ve kültürel farklılıklar, iklim koşulları, toplumsal yapı, sosyal hayat, gelenek ve görenekler ve daha pek çok şey çevresel etkiler kapsamında sayılabilecek hususlardır. Birey içinde yaşadığı çevrenin bu şartlarından zamanla etkilenir. Çevresel faktörlerin birey üzerindeki etkisi bizi farklı çevrelerin farklı özelliklere sahip bireyler ortaya çıkaracağı sonucuna götürür. Demek ki neymiş hocam? İklim koşulları bile toplumsal yapı, sosyal hayat, çevresel etkenlerle bireylerde farklılıklara neden olabiliyormuş. Bütünlük ilkesine bakalım. Bütünlük genel anlamda her şeyin bir başka şeyle ilişkili ve bağlantılı olduğu düşüncesinden kaynaklanır. Yani eğitimde bütünlük, öğrencinin bedensel, zihinsel, duygusal, ahlaki ve toplumsal yönleriyle bir bütün olarak ele alınması, birine önem verilirken diğerinin ihmal edilmemesi gerektiğini ifade eder. Yani burada anlatmak istediğim bütünlük, yani bireyin farklı bütün yönlerini eğitmeyi ifade eder aslında. Her yönünü eğiteceğiz bireyin. Aynı zamanda dikkat etmemiz gereken diğer bir noktada toplumun bütün fertlerini eğitmeyi ifade eden bir kavram bütünlük ilkesi. Biliyorsunuz hemen hemen her sınıfta otizmli çocuklar var değil mi? Özel çocuklar diyoruz biz onlara. Bunları sınıflara dağıtılıyor, dağıtıyorlar. Neden mi? İşte bu bütünlük ilkesi gereğince. Benim sınıflarımda da vardı otizmli çocuklar. Bunlara, bunları biz ne yapıyorduk? Diğer öğrencilerden ayrı tutmuyoruz değil mi? İşte bireysellik, Ö S Y M bakın hocam buradan soru sorabilir. Bireyin farklı bütün yönlerini eğittiği gibi ne diyoruz? Aynı zamanda toplumun bütün fertlerini eğitmeyi de ifade eder bütünlük ilkesi. Umarım burayı anlatabildim. Peki din eğitimi açısından bütünlük ilkesi dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? Burada da insanın bütün fıtri kabiliyetlerini içine alan bir faaliyetten bahsedebiliriz.
Açıklık ilkesi, insanın çevreden gelen etkileri ya da mesajları doğru algılaması ve eksiksiz bir şekilde anlamlandırılması için iletilerin net, mesajların açık ve anlatılanların da anlaşılır olması gerekir. Soyut konular mümkünse somut örneklerle açıklanmalıdır. Açıklık ilkesi ismi üstünde açık olacak. İfadelerimiz, sözlerimiz herkesin anlayabileceği şekilde olması gerekir, değil mi? Açıklık ilkesince eğitimci ne yapacak? Eğitimci zihnindeki bilgiyi, e, gönlündeki duyguyu paylaşırken üstü kapalı değil de ders konusunu işlerken, düşüncelerini ifade ederken öğrencinin seviyesine dikkat etmelidir. Onun anlayabileceği şekilde konuyu anlatırken ne yapacak? Somuttan soyuta doğru ya da bilinenden bilinmeyene doğru ya da yakından uzağa doğru gibi bir yaklaşım izlemelidir. Şimdi ben ilkokul dördüncü sınıftaki öğrencilerimle anlattığım dersle size anlattığım ders tabii ki çok çok farklı. Arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. Yani onlara bu şekilde ders anlatsam onlar hiçbir şey anlamazlar. Ama sizler lisans mezunu öğretmen adayı kardeşlerimizsiniz. Bu konuları artık aşinasınız. Çoğu kavramları ben hemen es geçiyorum. Biliyorsunuz diye hiç üzerinde bile durmuyorum. Ama dördüncü sınıftaki bir öğrenciye ben konuyu anlatacak olsam bu şekilde anlatmam. Bunu da burada belirtmiş olayım. Amaca dönüklük ilkesi. Evet, bu ilkeden bahsedelim biraz daha. Her eğitim sisteminin mutlaka bir takım amaçları ve gerçekleştirmek istediği hedefleri vardır. Eğitim faaliyetleri belli bazı amaçlar doğrultusunda yapılırlar. Nasıl bir insan yetiştireceğiz? Hangi dini ve ahlaki özellikleri kazandıracağız gibi sorulara önceden cevap verilmeden bir eğitim faaliyetinin planlanması ve uygulanması mümkün değildir. Öncelikle ne yapacağız, değil mi? Nasıl bir insan yetiştireceğiz? Hangi dini ahlaki özellikleri kazandıracağız? Önce bunu belirleyeceğiz. Bir amacımız olacak. Ondan sonra planlama ve uygulamaya geçeceğiz. Herhangi bir eğitim etkinliğinin önceden belirlenen amaçlar doğrultusunda yapılması esastır. Ne demek istediğim? Kısaca eğitimin bir amacı, bir hedefi olmalı. Öyle değil mi hocam? Eğitim, eğitimde, öğretimde amaçlarken sadece öğretmen değil, öğrencilerin de bundan haberdar olması, bu da önemlidir, değil mi? Öğrenciye kendisine kazandırılmak istenen davranışlar hakkında bilgi sahibi olacak, işte öğrenmesi kolaylaşması için ne yapacağız? Bunu önceden haberdar etmemiz gerekir. Çocuk neyi öğreneceğini önceden bilmesinde fayda var.
İlahi eğitimin yani dini eğitimin belli bir amaç doğrultusunda gerçekleştiği şu ayetle özlü bir şekilde ifade edilir. Allahu Teala buyuruyor ki, bu Kur'an'ı sana indirdik ki ayetlerini düşünsünler ve aklı selim sahipleri öğüt alsınlar. Sad suresi yirmi dokuzuncu ayet. Evet, burada Rabbimiz ne yapmış? Bir amaç belirlemiş değil mi? Bir amaç doğrultusunda sana Kur'an'ı indirdik diyor Rabbimiz. Evet, burada amaca, amaca dönüklük ilkesinden bahsedilmiştir bu ayeti kerimede diyebiliriz. Evet, Ö S Y M bakın şöyle bir soru sormuş. İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler dersinde Ayşe öğretmen ibadet hayatımız ünitesini işlemek için sınıfı altı gruba ayırır. Her gruba abdest, namaz, oruç, zekat, hac, umre ve kurban ibadetlerinden birini verir. Ödev olarak bu konularla ilgili ayet ve hadisleri araştırıp yazmalarını ve görsel materyallerini getirmelerini ister. Sonraki derste ise öğrencilere getirdikleri materyalleri kullanarak bir pano hazırlatır. Her haftalık, her hafta bir grubu ayet ve hadisleri sunacak şekilde görevlendirir. Buna göre Ayşe öğretmenin aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisini göz önünde bulundurduğu söylenebilir? Evet, burada hangi ilkeyi göz önüne almıştır hocam? Şimdi bakın ne diyor burada? İbadet hayatımız ünitesi var. Bu ünite için ne yapmış? Bakın bir konu belirliyor değil mi? Abdest konusu ya da namaz konusu ve bunu araştırmaları için ne yapıyor? Ödev veriyor. O halde buradan hemen kolayca amaca dönüklük yani aktif, aktiflik ilkesinden bahsedebiliriz. Amaca dönüklük buradan çıkarttım değil mi? İbadet konumuz belirli ve bu konuyla ilgili araştırma yapılmış. Aktiflikten ama kastımız da zaten materyalleri getirmişler ve onlarla, onları kullanarak bir pano hazırlatmış değil mi? Pano hazırlamışlar. Aktiflik diyebiliriz. İnsanlık tarihi boyunca başvurulan belli başlı öğretim stratejileri sunuş yoluyla, buluş yoluyla ve araştırma yoluyla, bu üç öğretim stratejisi çok önemli. Ö S Y M buradan soru soruyor muhakkak arkadaşlar. Hemen sunuş yoluyla öğrenmeye bakalım. Açıklayıcı, yorumlayıcı bir yaklaşımla kavram ve genellemelerin öğretildiği, konunun öğretmen tarafından öğrenmeye en uygun şekilde organize edilerek sunulduğu, öğretmen öğrenci arasında yoğun bir etkileşimin yaşandığı bir öğretim stratejisidir. Sunuş yoluyla öğrenme, din öğretiminde en çok kullanılan yöntemlerden birisidir. Burada ne yapıyoruz? Anlatım yapıyoruz, soru cevap şeklinde işliyoruz dersi, ayrıca gösterip de yaptırabiliriz. Bunların tamamı sunuş yoluyla öğrenmede uygulandığımız yöntemlerdir.
Ayrıca burada ağırlık sözel ifadelerdir değil mi hocam? Sunuş yoluyla öğrenmede sözel ifadeler kullanırız, örnekler veririz, resimler, şemalarla farklı duyu organlarına hitap edilerek dersi işlemeye çalışırız. E, peki bunu ne zaman kullanacağız derseniz, e, konu yeni öğrenilmeye başlandığında, konuya yeni başlıyorsun. O zaman ne yapacaksın? Sunuş yoluyla öğrenme stratejisiyle derse başlaman gerekir. Kavramlarla ilgili öğrencinin yeterli bilgisi yoksa an-, kavramı anlatacaksın değil mi hocam? Anlatacaksın, soru cevap şeklinde bunu iyice kavratacaksın, gösterip yaptıracaksın gerekirse. Bu şekilde dersi işleyeceksiniz. Bakalım Ö S Y M ne sormuş? Din öğretiminde kullanılan bu öğretim yaklaşımıyla işlenen derste bilgiyi sağlayıp düzenleyen, genellemeleri ve kavramları anlatan ve bunları açıklamaya yarayan örnekler seçip öğrencinin hizmetine sunan asıl faktör öğretmendir. Bu parçada özelliği vurgulanan öğretim yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hemen kolayca bunun sunuş yoluyla öğretim stratejisi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kavramları anlatıyor değil mi hocam? Kavramlar bilinmiyormuş. Kavramları anlatan ve açıklamaya yarayan örnekler sunan bu nedir? Sunuş yoluyla öğrenmedir. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Tarık Bey kul hakkı konusunu girişte kısa bir film gösterir. Kul hakkı kavramını tanımlar. Konuyla ilgili ayetleri sıralar. Ara özet yapar. Kul hakkına giren davranışları örnek olaylar yardımıyla açıklar. Son olarak konunun anlaşılıp anlaşılmadığını tespit edebilmek için öğrencilere bazı sorular sorar ve anlaşılmayan hususları tekrar ederek dersini tamamlar. Buna göre Tarık Bey derste ağırlıklı olarak aşağıdakilerden hangisini kullanmıştır? Evet, baktığım zaman kul hakkı kavramını tanımlar. Evet, kavram tanımını yapıyor öğretmen. Öğretmen, burada dikkat edeceğim, merkezde ne var? Öğretmen var değil mi? Ağırlık öğretmenin üzerinde. Konuyla ilgili bakın kavramın tanımını yapmış. Konuyla ilgili ayetler, özet yapmış ve örnek olaylarla kavramları ne yapmış? Kavramı iyice öğretmeye çalışmış. Hemen buradan yola çıkarak kolayca bunun sunuş yoluyla öğretim stratejisi olduğunu söyleyebiliriz. Buluş yoluyla öğrenme, bireyin kendi deneyimleri yoluyla, yoluyla yaparak ve yaşayarak öğrenmeyi önceleyen bir yaklaşımdır.
Keşif yoluyla öğretme yaklaşımı olarak da bilinen bu öğretim stratejisinin uygulanmasında tümevarımcı bir mantık izlenir. Buluş yoluyla öğrenmede örnek olay incelemesi, problem çözme ve grup çalışması, bu yöntemleri kullanabiliriz. Buluş yoluyla öğrenmede öğrencilerin kendi etkinlikleri ve gözlemlerine dayalı olarak uygulanır. Tamam hocam, burada yani öğrenci etkinliğini kendisi yapacak, onların gözlemlerine dayalı olacak. Öğrenci kendisine sunulan işte örneklerden yola çıkarak öğretmenin rehberliğinde kavramlara kendisi ulaşacak. Burada nedir? Kavramın açıklamasını öğretmen yapmıyor. Buna dikkat edelim. Buluş yoluyla kendisi bulacak kavramın. Kavramı kim bulacak? Öğretmen değil, öğrenci bulacak. Bunu da söylemiş olalım. Araştırma yoluyla öğretim stratejisi, öğrencinin bir problem durumu ile karşı karşıya getirilerek çözmeleri için harekete geçmelerini, araştırma ve inceleme yoluyla sonuca ulaşmalarını amaçlayan bir yaklaşımdır. Araştırma yoluyla öğretimde gözlem gezisi, tartışma ve problem çözme yöntemlerini uygularız. Bu yaklaşımda öğrenci problemi tanımlar. Sonra ne yapar? Problemin çözümü için çözüm yolları düşünür. Bu problemi nasıl çözebilirim? Bunun araştırmasına girer. Öğrencinin ilgi ve merak duygularını harekete geçirmek istiyorsak bu araştırma yoluyla öğretim stratejisini uygulayabiliriz. Öğrenci merkezli bir öğrenme. Burada merkezde ne var? Öğrenci vardır e, diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir ödüllü soruyla dersimizi bitirelim. Yukarıdaki ayette bahsedilen din öğretimi ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Allahu Teala buyuruyor ki, sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna açık açık ayetler indiren odur. Şüphesiz Allah size karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Evet, burada bahsedilen din öğretim ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Amaca dönüklük, bireysellik, bütünlük, ekonomiklik ve açıklık. Evet arkadaşlar, doğru cevaplar arasında yapacağım çekilişle özel ödül göndereceğim bir kardeşimize. Artık kim olur onu ileride belirleriz. Cevaplarınızı bekliyorum. Bir sonraki dersimizde işleyeceğimiz konuları da hemen hatırlatayım. Dersimi nihayete erdireceğim. Yöntemi, yöntem seçimini etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. Dersin muhtevası, öğrencilerin özellikleri, öğretmenin özellikleri, zaman, maliyet, fiziksel imkanlar faktörlerini bir dahaki dersimde işleyeceğim. Başka derslerimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.